Efendim hoş geldiniz. İlk video olma münasebetiyle e, hesaplarımı şöyle ufak çaplı bir göstereceğim. Ne yapmaya çalıştığımdan bahsedeceğim sizlere. Ee, Ege server'ındayım. Etkinlik server'ı biliyorsunuz. dört tane hesabım var. Bir de pazar hesabım var ama pazar hesabım çok önemli değil. İçinden gelen parayı falan gösteririm bazen. Şimdi ilk olarak bu büyülü silahtan bahsedeceğim. Bu asıl hesabım. Karadeniz'den beri bu hesapla oynuyorum. Ee, iki bin on yediden beri. otuz dört ortalama artı altı havalı çelik yay yedirmiştim. on dokuz bildiğiniz ortalama bir kuşak. Silah e, kırk üç kırk dört gibi vuruyor yanlış bilmiyorsam. kırk üç kırk dört gibi vuruyor. Biz onu denemiştik bir arkadaşımla. Silahım fena değil. E, tılsımım e, hepsi bir arada bir tılsım. Full artı full bir tılsım. Çünkü şöyle bayılma şansı zaten her yerde işine yarayan çok değerli bir efsun. E, Zodiac bir işime yaramıyor. Karanlık direnci kulede işime yarıyor. Böcek zaten çok çok önemli üçüncü katta. Dünya direnci de kızılda işime yarıyor. Çarın kızılda yatmamasını sağlıyor. Bu tılsım benim için son derece değerli bir tılsım açıkçası. Ee, kemer düz artı dokuz keten kemer. H P vermediğim için statlarda beş yüz E P beş yüz E P'dir şeklinde düşünüp bir e, kemer almayı tercih ettim. Zaten bir won falan çok pahalı bir şey değil. Ayakkabı şu şekilde bin beş yüz beş on beş, e, kulelik bazlı zaten esas temelde itemler kulelikler. Ee, şöyle yine bir iki bin E P on E P absorbe altı ok Yin Yang var. Bu e, on beş ya da on ok olmasını istiyordum ama bulamadım. Zaten iki bin E P on E P absorbe çok pahalı. Şöyle bir boynuzlu var artı yedi. E, bu aslında artı dokuz olabilir ayakkabımla beraber. Şu mesela kalkanı gösterirken de bahsedeceğim ama şöyle bir durum var. Ya bunu artı dokuz yapmak zulümler zulümü ve hesapla ilgili bir problemim olmadığı için hiç uğraşmıyorum, üstüne düşmüyorum. Şöyle bir kalkan yine kulelik temelli. E, bu hesap, bu kalkan belki bedensele gidebilir ileride yirmi ork muhabbetinden dolayı. Bilezik en güzel itemim bileziğim. Ee, en çok üstüne düştüğüm, para harcadığım itemim. Ee, bildiğiniz işte büyülü silah, can çalma bileziği yani her yerinden can çalma çıkıyor. yirmi ölümsüz on ok. Normal bir abonoz küpe. Ee, yine bin E P on beş ok, beş kritik, artı dokuz bir cennet kolye. on kritik olmaması sebebi şu. Kulede on beş ok gerekiyor. Şart değil ama gerekiyor gerçekten. on kritik, on ok, on kritik, on beş ok öyle bir ihtimal yok yani. Çok çok büyük paralar. beşte üç efsun demek neredeyse ya birebirlik efsun gibi bir şey. Mümkün değil öyle bir şey. O yüzden e, beş kritikten vazgeçiyorum. Onun yerine şaman tercih ediyorum. Şimdi simyalar şu şekilde. Normal efsanevi set beşte beş. Ee, Baş ya şurada kritik delici yok. Hesap altmış bir levelde kalacak diye düşündüğüm için hiç şey yapmadım açıkçası. İlgilenmedim. Yavaşlatıp bakabilirsiniz ayrıca. Burada e, max H P yüzde on yerine H P absorbe istemiştim açıkçası. E, ama e, çok pahalıydı. Öyle bir şey vardı. Gerçekten olması gerekenden pahalıydı. Onun yerine beşte beş alayım dedim. H P absorbeden vazgeçeyim dedim. E, şöyle bir normal gezdiğim binek var. Normal asli bineğim bir domuz. Biyoloğum bitik. Ee, şurası ikincil becerilerim falan böyle. Ee, onun haricinde başka ne gösterebilirim? Zannedersem çok da başka gösterilecek bir şey yok ya. Şöyle vermeyi tercih ettim statları. Şimdi bedensele geçeyim. Şöyle bedenseli vereyim kameraya. Ee, şimdi bedenselde bir şey yok. Müziğin sesi biraz fazla mı ne? Bedenselde bir şey yok yani. Ee, bir tek bir şimşek seti var üzerinde. Şöyle göstereceğim. Silah hiç gerek bile duymadım silaha çünkü level silahım duruyor. yetmiş levelin level silahı. Şöyle. on beş şimşek, bir tane korku maskesi. Bunu gerçekten bedava fiyata falan aldım. kırk beş elli M bir şeyi fiyat. Saçma sapan bir fiyata aldım. Zırhım yine bin E P, on beş şimşek, on ok. Oku tercih ettim. Yani üç bloktan vazgeçtim ama on ok tercih etmiş oldum. Bir de çok ucuza geldi. bir won'a falan geldi bu yine zırh. Niye böyle bir şey yaptım? Ee, mavi beyaz slotlarda ok savunması bayağı bir işe yarıyor zaten. Artı sekiz olması çok da önemli değil. Normal bildiğimiz şimşek tılsımı altı bir buz direncine önem verdim. Olur da birinci kat başında kasılırım diye. Aradığım bir de bayılma vardı. Karanlık, böcek, düşüş ekstralar zaten çok da önemli değil hepsinin. Şöyle bir bin E P'li bir tahta ayakkabı var. Zaten bunların büyük çoğunluğu genelde az buçuk biliyorsunuz. bin E P beş kritik falan oluyor. on kritik biraz şımarmaya giriyor. Gerek duymadım açıkçası. Şöyle bir beş yüz E P on beş şimşek bir bileziğim var. Bunu da yine bedava gibi saçma sapan bir fiyata aldım. Yine kırk M M öyle bir şey aldım. Güzel fiyat aldım. Sersem on şeytanlı bir tane kalkanım var. üç üç buçuk won'u aldım. Sersem yirmi şeytanlar sekiz won'dan aşağı mümkün değil. Ya ben on şeytan için dedim ki on şeytanla uğraşacağım ama şuradan iki tane kostümden yirmi yirmi kırk şeytan koyarım. Tılsımım var. Şurada göstereceğim.
Grenam var. Yani dedim uğraşamam dedim, almadım. Çünkü sersem yirmi şeytan bir kalkanın, yani ya şu üç hesabı kastığım zaman işi bitecek. Yani ihtiyacım yok. Ee, onun haricinde küpem yine yirmi şeytanlı düz bildiğimiz bir küpe. altı ok bulabildim. on ok vesaire arıyordum ama düzler düzü bin beş yüz gibi bir tane bakır kolye. Yani hesabın seti hazır. Hava kılıcı M sekize bir B K var. Şöyle kötü ruhlarım burada, hava kılıçlarım burada, dönüşüm kitaplarım burada. Dönüşümünü ilerletmeye çalışıyorum. Takdir edersiniz ki. Ee, Biyolo lanette. Lanette kaç tane kaldı? sekiz tane mi kaldı ne? Yani çok ileride değil. Hava kılıcı da muhtemelen e, bir iki kesit sonra grant yapmış oluruz. Çünkü kötü ruhu var. on tane daha alırım. Tahminenizden otuz otuz beş tane B K'ya şey olur. Grand olur diye düşünüyorum. Ee, şamana geçiriyorum. Şöyle. Niye geçiremedik şamanımızı? Ee, Allah Allah. La geçsene şamana. Hı. Şimdi şaman da şamanı daha dün, bu videonun çekildiği gün iki Ekim, bir Ekim de OK eventi bitmeden önce kastım. yetmiş beşe altmış iki levelde. Şaman'da bir şey yok. Ork dişi daha başında. Ee, liderliğini okuyorum. Ejderha yardımını falan okuyorum. Şöyle dönüşümle ilgilenmiyorum. Liderlik, ejderha yardımı, işte kutsama ve yansıtmasını okuyorum sadece, bu kadar. Başka okuduğum bir şey yok. Ee, onun haricinde yani çok şamanda da dişe diyecek bir şey yok. Şöyle göstermem gerekirse. Simya falan yok zaten. Şamanla kara büyü boş. Şamanım ee, buff olarak düşünüyorum. Kara büyüyü V S'lik olarak düşünüyorum. Bedenseli e, içerik, yüksek level içerik olarak düşünüyorum. Büyülü silahımı da zaten altmış bir level farmında çok fazla video çekiyor olacağım. Ya bu hesap şimdilik böyle. E, biyoloğunu falan ver, veririm. B K'sını okurum. Öyle çok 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 hayat memat meselesi olan bir şey yok şimdilik Şaman'da. Ee, kara büyüyü vereceğim. Eğer izin verirse. Bir dakikanız şöyle. Kara büyüyü verip kaydı tekrardan açıyorum. Kara büyü muhtemelen kapanmış.
Karabüyü'yü açtım. Karabüyü son hesap. Zaten içinde herhangi bir item vesaire bir şey yok. Karabüyü'nün V S'lik düşündüğüm için e, şurası komple vizyonsuz boş. Tamamen B K üstüne kurulu. Yakın zamanda muhtemelen yine yayında, yayın linkini videonun altında bırakacağım. Yayın Twitch'te yayın açıyoruz. Ee, yakın zamanda bunu da yetmiş beşe kasacağım. Üzerinde V S'lik bir şey yok. Bu şöyle bir zevk itemi var. Yani seviyorum, duruyor. Bunlar hep kendi düşürdüğüm fazlalık çöpler falan. Bunun bir tek B K'ları var. Şu an bir de biyolo ileride sayılabilecek durumda. Hatıra bitmek üzere. Yani fena değil. Zaten o yüzden kasıyorum. Hani buz topu bitecek. Biyolog yetmeyecek bu sefer. Skill'ler M yedi, M yedi, M yedi, M beş. Ay, hayalet biraz geride kaldı. Ee, biraz savsakladım. Ben savsaklamasam şimdiye bunun be-, becerileri M dokuz falandı. Şöyle aşağı yukarı söyleyecek olursam. Ee, şimdilik bu dört hesap bu kadar. Gerçek altmış bir level hesabıma geçiyorum. Ee, diğer altmış bir level büyülü silaha geçip açıyorum tekrardan kaydı. Efendim şimdi ee, bu hesapta pazarlara bakmam gerekiyor. Şu anki önceliğim bedenselime düzgün bir e, app kuponu bulmam. Yani uygun fiyatlı bir app kuponu bulup bedensele atabilirim muhtemelen sürgüne. Şöyle bir e, bakacağım. Zaten camı hiçbir şekilde kayıtta kullanmayacağım. Ee, camla işim bittiği zaman ben kaydı açacağım. Çünkü e, camın iyice suyu çıkmış hakikaten. Yani bir cam bu kadar insanı kanser edebilir. Çok çok sinir bozuyor. Geçti mi? Madencilik geçti. Ee, ben şimdi camı alıyorum. Açıyorum videoyu tekrardan. Efendim şimdi ne yaptım? Ee, camı hiç göstermedim size. Zaten markayla alınıyor. Ee, çok fazla oyundan atıyor diye. Hmm. Şöyle hava kılıcı B K'lar aldım. Toplamda on tane. Ee, biri beş M'den, biri altı buçuk M'den, diğerleri sekiz M'den olmak üzere. Yani sekiz, altmış dört, yetmiş, yetmiş beş M para harcamışım. on sekiz buçuğa şöyle bir envanter genişletme buldum. Benim pazarçar bu. Şöyle. Burası normal beceri kitaplarım. Düzenli kastım E T P'ler, eventte kastım. Üçüncü katta çar kasarken düşenler. Şöyle. Bu benim e, üçüncü katta hesap kastım için kullandığım bir şey ama uğraşmıyorum artık, sattım. Yine katta düştü. Nerede düştüğünü hatırlamıyorum. Üçüncü katta, üçüncü katta, üçüncü katta, üçüncü katta, üçüncü katta. Yani şöyle bir e, pazar var.
Düzenli olarak pazarımı kuruyorum. Şunları e, savaşçıya aktaracağım zaman kötü ruh ve hava kılıcı B K bulduğum zaman tekrardan açacağım kaydı. Efendim e, pazar çarda bir on seksen yedi M'lik bir satış yapmışım. Şöyle göstereyim. Ee, Grinalar falan gitmemiş. Onları tekrardan pazara koyacağım. Pazarı kurup tekrardan açıyorum kaydı. Efendim e, kurdum pazarı, şöyle göstereyim. Bunları elli dörtten koymuştum. Bu sefer elli ikiden koymaya karar verdim. Şöyle. Öyle çok dişe dokunur şeyler yok. Çoğu zaten şunlar katil farmından. Şunlar normal işte kule farmından geldi. Bunlar üçüncü kattan geldi şöyle. üçüncü kat. Bunlar yine katil farmı. Yani zaten farm e, kalemlerim belli. Onların ayrı ayrı videosunu çekeceğim. E, nerede farm yaptığım vesaire. Şimdilik şu pazarı kuruyorum. Savaşçı e, Suram'a geçip videoyu açıyorum tekrardan. Efendim e, biraz pazar bakmıştım. En son şu on hava kılıcı olduğu yere kadar gösterdim. Şöyle ucuzdan B K'lar buldum. Bunların hepsi hesaplar için. Şunu çok ucuz bulduğum için aldım. Ee, biraz daha B K bakacağım. Tekrardan açacağım kaydı B K baktıktan sonra. Efendim şimdi e, şu, en son şuraya kadar göstermiştim. Şöyle birkaç B K daha aldım. Kötü ruh aldım. Bedensele geçeceğim. Kötü ruhlarla hava B K'yı okurken tekrardan açacağım kaydı. B K okuma durumu seansı için. Efendim şöyle B K'ların gelmiş olması lazım. Ejderha yardımı başarısız dedi. Yansıtmaydı lan o bence. Yok, ejderha yardımıymış aynen. Sunzi geçti. Sunzi önemli ya. Sunzi geçsin, diğerlerini bir şekilde yaparız. Kutsama gelmemiş. yirmi beş dakika mı? Şaka yapıyorsun ya. Neyse ben bunu veririm. Ee, diğer hesaba geçeyim. Bedensele geçeyim şöyle. Bu ne bu? Büyülü silah. Hayır, bunu istemiyorum. Bedenseli istiyorum. Şimdi bedenselin şöyle bir envanterini genişletelim. Bitmiş olması lazım aynen. Tamam, envanter genişletmemiz bitti. Lanet kitabı altı tane kalmış. Dönüşüm okumuşum. Hava B K yandı, çok güzel. Öfke nerede? Öfke de yandı, harikasın. Mükemmelsin, çok iyisin. Ee, şöyle kötü ruhları okuyayım. Öfke B K ile beraber. Hava, hava kılıcıyla okuyacağım. Şöyle M sekiz yandı. Şimdi münzeviyle niye okumuyorsun diyorsunuz. Münzevi yok piyasada. Ama yapma ya. Her yaktığımda otuz M giriyor.
Oo, ben boku yedim beyler. Ananı arvadını kim? Ananı arvadını sik. Şu an bütün emeklerim gözümün önünde piç oldu. Harika. Harika. Diğer hesaba geçiyorum. Şimdi son olarak kara büyüye geldim. Bunun bir yolu iyi durumdaydı. İki tane kalmıştı. Bitirir e, e, hatırada. Ateş aleti yandı. Karanlık koruma beş P K diyor. Karanlık taş gelmemiş. Alev vuruş yandı. Combo da gelmemiş. Ee, güzel. Çok güzel götüme girdi. Güzel. Beyler şimdi e, zorlaya zorlaya on iki won biriktirdim. Ee, şöyle bir yeşim var. Bunu alacağım. Şu yeşimi alayım. Ee, galiba pişman olmam ya. Vallahi da hayırlısı dedik. H P absorbeli, H P yenilemeli, max H P'li aldım. Şimdi camı açıp geliyorum hemen. Şimdi e, camda fiyatlar şöyle. Şaka yapıyorsun ya. <laughs> Abi sen şaka yapıyorsun. <laughs> Amına koyayım bir buçuk won. Güm. üç won da şeyden girmişti, hesaplamadım daha onu. Götürüpten dört buçuk won. Mis. Şu pazarı on dakika önce kurdu. on beş dakika önce baktığımda öyle bir pazar yoktu bu arada. <laughs> Allah kahretsin. on iki won'du ya. <laughs> Çok güzel. Bu adam bedavaya koymuş bu arada. Şimdi şöyle benimkinin emsallerini göstereceğim. on iki won artı sıfırı var en uygun. Bu emsal değil. Bu da emsal değil. İp üretimi bir işe yaramaz. Bu da parlak. Emsali yine on üç won. Parlak. Hiçbir şey yokmuş. Şu var. H P H P absorbeli ama gerek duymadım ya. H P yenileme olsun dedim. Ee, bu yine benimkine yakın on yedi won. Yani sayfayı değiştiremiyorum patlamasın bilgisayar diye. Yani şu hiç hoş olmadı ya. Hiç hoş değil. Neyse aldık, hayırlı olsun. Bir buçuk won'u da e, bir tarafımıza aldık. Bir buçuk won'la beraber aldık içimize. Bu kadar. <laughs> Allah kahretsin ya. Efendim bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu video ilk video muhabbetinden dolayı acemiliğim olduysa kusuruma bakmayın. Ee, yeşimimizi aldık. Yeşimimizle beraber bir buçuk won'umuzu da aldık. B K'mızı okuyacağız diye onu da aldık. <laughs> B K'mızı da aldık. Aldık Allah aldık. Ee, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Ee, Twitch yayınları için açıklamada link bıraktım. Her gün düzenli Twitch'te yayın açıyoruz.
Gördü beni.
Instagram'la, evet oradan arkadan bir ses geldi. Instagram ve YouTube şeklinde. Instagram ve YouTube'u da ee, zaten YouTube'dan izliyorlar. Neyden bahsediyorsun ama?
Discord ve Instagram.
<laughs> Tamam. Discord ve Instagram'ı da aşağıya bırakıyor olacağım. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için.